Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda ceviz gövde kurdunun zararını ve nasıl bunu çıkardığımızı konu alacağız. İhtiyacımız olan bir tane keskin çakı, bir tane de ucu şu şekilde kancalı olan bir tel parçası. Bunları kullanaraktan bu gövdeden bu kurdu çıkartacağız. Asistanım, alır mısın telefonu? Ben göre işe başlayayım. Şimdi biraz yakınlaş. Şöyle çakımızla yarayı açıyoruz. Elimizdeki kancalı telle her zaman kurt yukarıdadır. Sokuyoruz ve şu şekilde proteinimiz geliyor. Şimdi deliğin içerisinde bir tane kurt olur ama biz her ihtimale karşı tekrar bu şekilde yokluyoruz. Kurdu çıkardıktan sonra güzel bir fungisit ya da bakır hidroksitle bu deliği temizliyoruz.